İnnemâ ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve ekâme salate ve ate zekâ. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı ikame eden, zekatı veren kimseler imar eder. وَلَمْ يَخْشَ illallah. Allah'tan başka kimseden korkmayın. Allah'tan başkasından haşyet duymayın. Ve asa ulaike en yekunu minel muhtedin. İşte hidayete ermiş olmaları umulan bunlardır. Allah'ın mescitlerini imar edenler, Allah'a ve ahirete iman edenler, namazı ikame edenler, zekatı verenler ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmayanlar kurtuluşu, hidayeti evet, bulmuşlar. Bunu yapabildikleri kadarıyla hidayete ermişler.